Break. Evet arkadaşlar, sosyal güvenlik hukukunda ikinci bölüme geçtik. Daha önceki bölümde ilk 5 soruyu çözmüştüm. Şimdi kalan sorulara devam ediyorum. Evet, hazırsak not almak isteyenler veya ekrandan resim çekmek isteyenler için hazırım. 6. soru. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na göre ceza infaz kurumları ile tutuk evleri bünyesinde oluşturulan tesis, atölye ve benzeri ünitelerde çalıştırılan hükümlü ve tutukluların işvereni aşağıdakilerden hangisidir? A. İçişleri Bakanlığı. B. Ceza İnfaz Kurumları ile Tutuk Evleri İş Yurtları Kurumu. C. Adalet Bakanlığı. D. Türkiye İş Kurumu. E. İlgili Cezaevi Müdürü. Burada arkadaşlar hükümlü ve tutukluların kanuna göre işvereni B şıkkı, yani ceza infaz kurumları ile Tutuk Evleri İş Yurtları Kurumu arkadaşlar. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na göre işveren sayılmaktadır. Evet, doğru cevap B şıkkı. İlerliyoruz. 7. sorumuza geldik. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda kurumlara bildirilen olayların iş kazası sayılıp sayılmayacağına ilişkin soruşturma yapmaya yetkili kişi ve birim kimdir? A. Sosyal Güvenlik Kurumu'nca yetkili iş güvenliği uzmanı. B. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca yetkili iş güvenliği uzmanı. C. Sağlık Bakanlığı'nca yetkili memurlar. D. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca yetkili iş müfettişleri. E. Bölge Kolluk Kuvvetleri. Evet, iş kazası sayılıp sayılmayacağına ilişkin soruşturma yapan ve rapor veren yetkili kişi ve birim hukuka göre arkadaşlar Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca yetkili iş müfettişleridir. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet, burada hem iş güvenliği uzmanı konulmuş hem iş müfettişleri. Orada bir hani çelişki doğuyor. Ama siz D olarak doğru cevabı işaretlersiniz. İş müfettişleri. Evet, D şıkkına doğru cevap diyorum. Şimdi 8'e girelim. Evet, 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na göre meslek hastalıkları listesindeki yükümlülük süresinin aşılmış olması durumunda söz konusu hastalığın meslek hastalığı olduğuna karar veren, oluşabilecek uyuşmazlıkları karara bağlayan kurul kimdir? A. Sosyal Sigorta Yüksek Sağlık Kurulu. B. Tabipler Kurulu. C. Bölge Araştırma Enstitüsü. D. Bölge Devlet Hastanesi Tabip Kurulu ve E. Sağlık Bakanlığı Yüksek Sağlık Kurulu.
Evet, ne demiş? Hastalığın meslek hastalığı olduğuna karar veren, oluşabilecek uyuşmazlıkları karara bağlayan kurul Türkiye'de arkadaşlar Sosyal Sigorta Yüksek Sağlık Kurulu olup bu sorudaki doğru cevabımız, evet, not almak isteyenler için ya da bazı arkadaşlar resim de çekmek istiyor. A şıkkı arkadaşlar, Sosyal Sigorta Yüksek Sağlık Kurulu. Evet, 8A diyorum. Şimdi 9 numaralı soruya ilerliyorum. 9 numaralı soru da epey uzun bir soru. Yine güncel bir soru. Artı sınavda çıkabilecek. Yani biz zaten sınavda çıkabilecek sorulara ağırlık vermek istiyoruz. Çıkma ihtimali yüksek olması söz konusu. Da, yani tahmin ediyoruz daha doğrusu. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na göre geçici iş göremezlik ödeneğinin alınmasındaki temel şart nedir? Yani diyor ki ne olursa kişi geçici iş göremezlik ödeneğine hak kazanır. A. Sigortalının işverenden rahatsızlığı sebebiyle izin alması. B. Sigortalıya iş yeri hekimince 2 günlük istirahat verilmesi. C. Kurumca yetkilendirilen hekim ve sağlık kurullarından istirahat raporu alınmış olması. D. Sigortalının son 6 aydaki primlerinin eksiksiz yatmış olması. E. Sigortalının hastalığının yatarak tedavi edilecek boyutta olması. Evet, kişinin geçici iş göremezlik ödeneğine hak kazanmasındaki en büyük şart kurumca yetkilendirilen hekim ve sağlık kurullarından istirahat raporu alınmış olması gerekmekte. Bu rapor alınmadan geçici iş göremezlik ödeneği alınması söz konusu olmamaktadır. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, 9C diyorum. Ve son soruya ilerliyoruz. 10 numaralı soru. Yine sınavda çıkabilecek nitelikte bir soru. Bunlar spesifik sorular arkadaşlar. Yani bu sorulara çalışmanız gerekiyor. Ezberlemeniz gerekiyor. Bu sorulara iyi çalışın. Bunlar kanun maddesi. Yani siyah, beyaz diye bir renk biliyorsunuz. Muhasebede gri diye bir renk yok. Ya siyah ya beyaz. Yani biliyorsunuzdur ya da bilmiyorsunuzdur. Onun için sorulara dikkat edin. Not almaya çalışırsanız iyi olur. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda sigortalının sürekli iş göremezlik gelirine hak kazanabilmesi için meslekte kazanma gücünün en az yüzde kaçı oranında azalma olması gerekmektedir? A şıkkı %10, B şıkkı %20, C şıkkı %30, D şıkkı %40 ve E şıkkı %50. Evet, gördüğünüz gibi sürekli iş göremezlik gelirine hak kazanmak için en az %10 oranında meslekte kazanma gücünün azalmış olması gerekmektedir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
10. sorunun cevabı A diyorum. Herkese başarılar diliyoruz. Tekrar diğer bölümde görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Evet. Teşekkür ediyoruz.